Evet arkadaşlar, şimdi babaannenizi Orta Çağ'a götürdüğüm, Orta Çağ'a değil, Orta Çağ'a götürdüğüm Skyrim oyununa giriş yapıyorum. Niye iki tane açılmış bir Skyrim? Bir dakika arkadaşlar. Bir tanesini kapatmam lazım. Dovahkiin! Lan ne oluyor? Heh. Dovahkiin. Continue from last saved game. Yes. Şimdi en son isyancıları... Aa, ben bunu bir Türkçe yapacaktım değil mi bir de? Ben bunu bir Türkçe yapayım bu oyunu. Bir saniye arkadaşlar, hemen oyunu Türkçe yapıyorum. Hatta sizinle birlikte yapayım Türkçe. Dovahkiin. Bir saniye tatlım, anlatma. Hikayeyi anlatma. Oyunu Türkçe yapmam lazım. Mod. Hadi hadi. Evet evet, load order. Türkçe ama seçemiyorum. Çıkmam mı lazım? Sus, anlatma, inanırım. Main menu. Evet. Şimdi Türkçe yapınca bazı özel karakterlerden yana bir sıkıntı oluyor. Şimdi onu hallederiz şimdi. O önemli değil o işler. Şunu Türkçe ama. Ne diyor? Oyun seçildi. Yeniden başlat. Dovahkiin. Oldu mu? Ha, oldu. Son kayıtlı oyun. Bak böyle oluyor işte. İ harfleri. I, Ş, P, Ç, P. Bu gibi harfler. Kuzeyliler sonun soğuğa karşı işte daha kötü oldu. Ama neyse.
You know, you should go to Windhelm and join the fight to free Skyrim.
Hangi tuşla içine giriyorduk bu karakterin ya?
You've seen the true face of the Empire here today.
Ben mouse tekerleği.
If anyone will know what the coming of the dragon means, it's over.
Ya sen ne anlatıyorsun? Ejderhalar gelecek falan diyor. Ejderha benim oğlum. Haritamızdan bakalım. Şimdi diyor ki fırtına pederin isyanına katıl, Irmak Koru'na git. Hadi Irmak Koru'na gidelim. Irmak Koru'nu işaretleyelim önce de. Evet. Seninle yürümek zorunda mıyım ben? Ben bunu öldürürsem ne olacak? Sen de bir dur bak.
Do you think that dragon is still...
Neden idam ediliyordun?
You don't know. Right. The leader... I was society. The Imperial...
He.
I thought they were taking us south to Cyrodiil.
Tamam, evet.
But lucky for us, it attacked when it did.
O ejderha senin tarafından bile.
Damn right. You should... If anyone will know what the coming of the dragon means.
O benim beynimi yıkamaya çalışıyor ya.
But well, besides, you have your... Come on. You'd better get moving.
Kurtlar murtlar var. Nerede? 3 tane koymuştum ben.
Brewing up there?
Heh, bir daha basarsam işte bu.
Bir. Aa. Tamam, o adamı boş ver. O adam gitsin kafasına göre de. Hırsız şeyi. Büyücü. Savaşçı. Ben büyü yapacağım. Büyücü olacağım. Yalnız oyunun atmosferi çok iyi ya. Şu kılıçları bir iki dakika bir bırak ya. Öyle. Şuradan merdiven gibi bir şey var. Bir buradan gidelim bakalım. Bir şey madenini keşfet. Lan!
I'm warning you. Back off.
Hayır.
You picked a bad time to get lost, friend.
Arkadaş olabiliriz bu arada. Ne oluyor? İki kişiler.
Huh, I think you're bleeding.
Hayır, hiçbir yerim kanamıyor. Kanki olacaktık hani biz. Ben amına. Yat. Lan kimle savaştığının farkında mısın lan? Paranı ver. Hehe. Şu madenin içinde ne var görmemiz lazım. Ben çok merak ederim. Ana hikayeye daha sonra. Maden keşfindeyiz. Hadi bakayım. Variller. Yak beni uyarıyormuş da. Ne bu kırık çömlek madeni? Sen kim uyarıyorsun lan? Bir şeyler oluyor. Bunu alayım da. Reisi çektim gidiyorum. Büyü mü yapsam ya da? Kafamıza kaya düşüyor az da. Koş. Yakarım. Oğlum ben büyücem savaşçıyım lan. Ben hayırdır ama. Neyin var? Altına ver. Bu ne? Ha, bunu al. Benim kılıçtan daha iyi. Şöyle yapacağız o zaman. Silahlar. Şimdi benim kılıcım ne baba? Damage 9 diyor. Çelik kılıç nerede? Yeni aldık ya oğlum. Nereye gitti? Bu da 9. Ama çelik kılıcın değeri fazla. He. Keşif. Al mantar. Sinek mantarı aldım. Çömlek boş. Bir şey yok içinde. Bu da boş. Boş ver.
Direkt büyü oynasak. Burada bunlardan açacağımıza dair herhangi bir bilgim yok şu an. Şuradan açacağız. Aynen bak bu. Aç. Güzel. Auto Wine.
We had a guard posted outside. Did? Christ.
Ya ne anlatıyorsun ya? Aklını almaya geliyorum şimdi, sen rahat ol. Okçu mu o? Yan. Ha ha. Büyük kılıç aldım. Bunlar çöp. Bu kutu mu vardı? Altınlar. Bu ne? Büyük kitabı Duru Görü. Okuyabiliyor muyuz? İtem. Hepsi. Yeni büyüler öğrendim. Bunlardan açıyorduk. Magic. Yıkım. Kıvılcım bu ne? Oy be. Anahtar bulduk. Benim Magica'm niye az? Magica'yı çoğaltmam lazım. Demek 20. Özel silah buldum. Bu ne? Hasar 17. Neler oluyor? Al bunları. Bu ne? Havuç mum. Oğlum. Ejderha dili. Ver. Bir saniye arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Ben anlayamadım şu an. İt lan item. Silahlar. Özel parlayan bir şeyler vardı. Nerede o? Bu. Efsunlu demir balyoz. Bak bu 20. Oha 200. Çelik büyük kılıç. 19'luk. Tamam bunu favoriye al. Bunu da favoriye al. Tamam. Oy be. Şeyi nereden açıyorduk? Aynen buradan. Bak şimdi. Hepsi.
Bu değil, bu şey. Lan. Q'dan da aynen. Şimdi bunu kaç yap? Bunu 2 yap. Bunu favoriden çıkart. Yok. Bu 2. Bu 4 olsun. Bu da 5 olsun. 4 ne? Efsunlu. Aynen. Aç şunu. Boş. Burada ne var burada? Ha, buradan geldik. Geç. 3'lere büyülerim var değil mi? Bu da 4. Altın kesesi.
What was that?
İnsan sesi duydum. Ha, şurada. Sana çelik balyozumla bir kere koyarım.
It's nothing.
Sensin hiç.
In this little cave.
Of! Oğlum. İçim sızladı lan. Demir cevheri al. Tamam, okuduk. Level atladım. Şimdi levelimi neye basacağım? Yıkım. Hayır dur. Önce Magica'ya bir basalım. Ben çünkü büyücü olacağım. Yenilenme, başkalaşım, tılsımlama, demircilik, ağır zırh, çiftel saldırı, tekel saldırı. Çiftel saldırıyı açalım ya. Aç. Yanlış bir şey açtım ama. Oğlum sen kime ok atıyorsun lan? Ben şimdi seni halledeceğim okla. Bekle sen. Sen bir dur. Sen bir oğlum sakin ol lan. Bak şimdi. Silahlara giriyorsun, tamam mı? Yay nerede? Bunu favorilere koydum. P miydi? Hepsi bu değil. Bir saniye bir dur. Q'dan da o. Bunu bir 6'ya aldık biz, tamam mı? Okçuluk savaşı he.
Tell you what, you start running so I can stab you in the back.
Haha. Vuramadım.
You still can.
Oğlum animasyon gösteriyor, adama girmiyor. Tamam. Sen bir, şu suda ne var? Suda kesin bir şey vardır bu arada. Al. Şuradan çıkacağız.
Mağara temizliği ya. Ekmeği yeriz baba. Patates. Vine'lar, cartlar, curtlar. Telefon çalıyor. Şu an hiç bakamam telefona. Den, derereren. Bunu al, bunu al. Den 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 den. Ya telefon yatağın üstünde. Şimdi telefonun çalmasının vakti mi ya? Git Skyrim. Ha, bayağı karlı bir mağara gezintisi. Bunları geri koy. Çok hızlı bir şekilde mağaramızı da temizledik arkadaşlar. Ay be. Aynen bize buraya gel diyordu. Buraya gidelim. Oyunumuzu kaydedelim. Irmak koru keşfedildi. Ne kadar huzurlu. Yaşlı inekler. Aa, köpek var.
I heard Lucan yelling the other day about a thief breaking into his store.
Önceki gün tamam, boş ver, ben
It wasn't me, honest.
seninle uğraşamam. Çocukları sevmiyorum. <laughs>
I trust you're not planning any trouble.
Sorun çıkarmak istemediğim eminim, senin için ne yapabilirim dostum? Hayır hayır, tamam sorun çıkarma. Bura nere?
Be careful.
Özür dilerim. Başkasının evine girdim oğlum. Ben bar sandım. Bilerek girmedim dostum. Oğlum sakin ol lan. Ha, bu demircinin evi. Bar şurası değil mi? Aynen. Irmak koru tüccarı diyor ama bar değil ki bura.
Well, one of us has to do something.
I said no.
Söz.
Well, I don't know what you overheard. Trinkets, odds and ends, that sort of thing.
Ben satacağım şimdi sana, dur. Bu ne? Ayşe Nurgül Kızılbayrak. Ayak sargısını al benden. Kürkü al. Pençeyi al. Ekmeği falan sana satmayayım ben hiç. Balta malta istemiyorum. Bu ne? 24 19. Sat bunu. Ejder Doğan'ın kitabı o kalsın. Ben onu okurum. Aysar, Rom, Maysar. Bunlar nereden çıktı bana bir anda? Novice Robes. Bende mi var bu? Oha. Oğlum item gelmiş ya bana. Çelik kılıcı sat.
Damn thieves.
Bir saniye itemlerime bakalım hemen. Items. Giysiler. 112 daha az efsun harcar. Bunu giy.
Weren't bad enough.
Buradan giysilerden de kask yok mu? Şunu giy. Tamam. Nasıl olduk lan? Bakmam lazım. <laughs> Tipe bak.
Maybe you could talk some sense into my pig-headed brother.
Arkadaşlar yeni itemler. Karakter bu ilde. Bar nereydi ya? Bar şura mıydı? Aynen. Bar bura. Uyuyan devanı. Gir.
Orgnar. Orgnar, are you listening?
Delfin.
You're that visitor been poking around.
Bir oda kiralamak istiyorum, evet.
Sure thing. It's yours for a day. Word is Ulfric Stormcloak escaped from the Imperials.
Tamam sus.
Hard not to. We got rooms and food.
War's only going to get worse now.
Drink, too. I cook. Ain't much else to tell. All
Ben şurada bir
Ale is going
right then.
yatayım ya.
bad. We need to get a new batch.
Bunun sahibi varmış. Benim odam nere?
Yep, ale's going bad.
I guess you don't have potatoes in your ears after all.
Bunun da sahibi var.
Just make sure we get a fresh batch in soon.
Ben nerede yatacağım baba? Gerdur kim? Gerdur'la konuş diyor. Sen Gerdur musun? Orknar bu.
Need a room? Talk to Delphine.
Gel sen de bir konuşalım.
I'm the Are you joking? You just rented a room from me.
Nereye kiraladım oğlum? <laughs> Are you joking? Bu mu? Aynen. Ya biz bir uyuyalım bir 6 saat. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıydı mağara baskını falan. Artık bir sonraki bölümde keşfetmeye devam edeceğiz. Kapımı da kapatayım. Bu oda benim şu anlık. Sandık boş. Buradan çalınacak bir şeyler var mı? Meat. Çalmayacağım onu. Dolapta bir şey var mı? Dolap boş. Tamam, bol bol bu oyunda hırsızlık mırsızlık yapacağız. Bak bak evin hataya bak bak. Buradan götümüze soğuk giriyor. Yan odaya da.
Give me a mug of ale.
Lan bardak bir abi bir şeyler var.
Coming right up.
Otur şuraya. Neyse arkadaşlar, hikayemiz devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup beğenip like atmayı unutmayın.